Amin diyerek de devam edelim. Gerçekten Çanakkale dediğimiz zaman bir destanı anlatmak burada bir programa sığmaz. Arkadaşlarımız da her biri farklı farklı konulardan da dem vurdular. Biz de birkaç bir şey söyleyelim tabii. 105. yılı zaferimizin diyelim. Ön sözü dedi, çok da güzel ifade ettiniz. Ön sözü, evet. Şimdi Çanakkale demek La ilahe illallah demek. Çanakkale demek bu toprak için şehit olan topraklar demek. Aynı zamanda komutanım benim tüfekte işte tüfek bozulmuş tetik basmıyor diyen bir kınalı kuzuya yüzbaşının oğlum senin tüfek arızalı değil, senin parmağın kopmuş denilen kahramanlık destanının yazıldığı yerlerdir Çanakkale. İnsanların ve insanlığın savaşı yendiği yerlerden bir tanesidir Çanakkale. Yani Çanakkale deyince gerçekten çok farklı fazla şeyler söylemek mümkün. Bir üniversite, ikincisi 2011 olmak üzere iki farklı kafileyle gitmek nasip oldu. Hakikaten farklı yerler, bir toprak olarak değil, bir turistik gezi değil, bu bambaşka bir şey. Yani o ruhla da gidebiliyor. Meltem Hanım da ifade etmiş olduğu gibi oradaki ruhu da hissedebiliyorsanız işte Çanakkale tam o demek. Ne hissediyorsanız o. Şimdi anlatılanlardan, yazılanlardan, çizilenlerden gerçekten çok daha fazlası var Çanakkale'de. Şimdi birkaç not almıştım. Farklı bir şeyler de söylemek güzel olacak herhalde. Şimdi Japonlar ve Çanakkale diye bir yazı başlığı atmıştık. Ne alakası var diyelim. Japonlar Hiroşima ve Nagasaki'de ilk atom bombasının atıldığı yerler. İlk okuldaki çocuğu ya da ana sınıfına gidecek çocukları direkt olarak bu bölgeye götürüp ilk derslerini orada verdirirlermiş. İlk günkü orijinalliğinde korutuyorlar bu arada. Mesela aradan neredeyse 60 küsür yıl geçmiş olmasına rağmen atom bombasından sonra hala biliyorsunuz sakat çocuklar dünyaya geliyor. Hala bitki yetişmiyor. Hala farklı şeyler var orada. Ve o bölgede bu çocuklara biz daha iyi olmazsak, sizler çok okumazsanız, daha iyi olmazsanız biz daha fazla atom bombasına maruz kalırız. Bizim daha güçlü olmamız lazım gibi eğitimler verirlermiş Japonlar. Bu yıllardır söylenir, kulaklara küpe edilir, çok da anlamlı gelir. Yine 80'li yılların sonlarına doğru Japon eğitimciler bir davet üzere Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'ye geldiklerinde de dönemin başbakanı merhum Özal tarafından davet ediliyor ve eğitim politikalarındaki eksiklikleri de farklı bir gözle değerlendirmek için bir takım gözlemler yapılıyor. Uzmanlar geziyor, Japon uzmanlar ve araştırma sonrasında bir briefing ya da araştırma sonrasında bir rapor yayınlıyorlar. Rapor aynen böyle. Eğitiminiz yetersiz, Bu eğitimle gençlerinize milli şuur aşılamanız mümkün değildir diyorlar. Bunu direkt başbakana ifade ediyorlar. O anda siyasilerden bir tanesi, klasik vekil ya da bakanlardan bir tanesi Hiroşima ve Nagasaki örnek göstererek ama bizim de öyle bir yerimiz yok ki diyor. Tabii Japonların yine cevabı gerçekten çok acı ve bizi düşünmeye iten bir cevabı oluyor. Diyor ki sizin yerleriniz çok daha etkili. Bir metrekareye 6000 merminin düştüğü bir yer var sizde. Adı Çanakkale. Çocuklarınızın ve gençlerinizin şoka girmesi için yeter de artar diyor. Şöyle de toparlayalım. Bu çok çok önemli bir şey Çanakkale bizim için. Benim de dedem orada ermiş. Ben de bir oradaki yüz binlerce, 252 bin şehit diyoruz resmi rakamlar ama yüz binlerce şehitten bir tanesinin torunu olmakla iftihar ediyorum, gurur duyuyorum. Meltem Hanım ifade etti. Türk milletini oluşturan bütün unsurların mezhep ayırmaksızın orada vatan mücadelesi, vatan sattığını, mücadele ettiğini gördük. Okuduk en azından. Ahmetoğlu Mehmet derler 55. alayda 27 Mayıs 1915'te şehit olmuş. Bu belgeyi de Genelkurmay'ın arşivlerinde Mustafa Çelik Bey, Türk Dünyası Vakfı'ndan bizzat ulaştırdı. Allah ondan razı olsun. Ben fotoğraflamıştım orada dedemin şeyini. Mihalıçık olarak var. İki tane var aynı isimde. Biri Kayı, birisi de Mihalıçık Merkez. Ben gurur duydum. Ve dua ederken de bir süre oradan kalkamadım. Çünkü hakikaten bu topraklar sadece şu an mücadele etmiyoruz. Bu toprakları muhafaza etmek için şöyle bir ifade vardır. Hani Yemen'de çöl çiçeği, Sarıkamış'ta kar çiçeği, Çanakkale'de de kan çiçeği. İşte bizim dedelerimiz su misali böyle oluk oluk akıtmışlar kanlarını ve bu toprakları bize bahşetmişler. Son söz olarak da şunu söyleyeyim. Şimdi 1915'te ve şu an bile 2020 yılında tamam dünya küresel bir şeyle mücadele ediyor. Bunu birazdan değineceğiz ama Türkiye Cumhuriyeti topraklarında gözü olan insanlara sesleniyorum. Hala var. Hala şu durumda bile var ve hiçbir zamanda tükenmeyecek. Hiçbir zaman. Toprak isteyenler şunu bilmeli ki 1915'te de o Çanakkale'de de toprağı istemişti sizin dedeleriniz. Buradan sesleniyoruz yani. Orada toprak çok. Dedelerinin yattığı gibi. Birçoğu sonradan Anzaklar vesaire anladılar aslında, Hindistanlar anladılar ama ve o toprakları savunmak için kendi boğazını, Çanakkale boğazını kendi boğazı bilen dedelerimiz savundu. Şimdi de bizler savunacağız. Ve aynı şekilde düşmanlarla birlikte son sözümüzde Gelenler böyle geldikleri gibi gidenlerden arta kalanlar olsun. O vatan hainlerinin olsun ve o vatan hainlerin torunlarının olsun. Aynı şey onlar için de geçerli.
Evet.